Sabırlar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Sabırlarına karşılık ecrü cezil, hayırlı, bereketli ömürler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri de Kur'an'ın yolundan ayırma. Hak ve hakikatin yolundan ayırma. Dertli kullarına devalar ihsan eyle.
Amin.
Borçlu kullarına helalinden ödemeler nasip eyle. Hasta olmuş şifa bekleyen, gerek evlerinde gerek hastane köşelerinde çaresi bulunmayan hastalığa yakalanan, şifa bekleyen, zorluk içerisinde olan kardeşlerimize de acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri de, hanelerimizi de, yuvalarımızı da, çoluk çocuğumuzu da böyle çaresi bulunmayan hastalıklarla, sıkıntılarla, altından kalkamayacağımız musibetlerle imtihan eyleme ya Rabbi. Dert verip derman aratma ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, aziz şehitlerimizi rahmetinle anıyoruz. Merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi özellikle Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Myanmar'da, dünyanın çeşitli yerlerindeki mazlum ve mağdur Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bir vesile Müslümanlara da birlik beraberlik ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Birlik düzenlik ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyanın her tarafında nerede olursa olsun kafirin küfrüne karşı, zalimin zulmüne karşı, bozgunculara karşı kim mücadele ediyorsa muzaffer eyle ya Rab. Nusretinle yardım eyle ya Rab. Nusretinle yardım eyle ya Rab. Ya Rabbi son nefesimizde arzumuz odur ki dilimiz tutulmadan o mübarek kelime-i şehadeti getirerek son nefesimizi vermeyi arzu ediyoruz. Nasip olabilmesi için hep beraber okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sevgili Peygamber Efendimizin mübarek ruhlarına ve ashab-ı kiramın ruhlarına hediye olması niyetiyle bir daha okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hususen ebedi yolculuğuna çıkmış olan merhum Hacı Yunus amcamızın ve bu aileden bu zamana kadar ahireti irtihal edenlerin ruhlarına hediye olması niyetiyle bir dahi okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimizi vermeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne.